Merhabalar. Bugünkü videomuzda bu kakomuz dediğimiz, yani şu kako çakmak çarkının mekanizmasında sorun vardı. Onu tamir edeceğim. Sorun şu. Daha önceden beri çakmağın içinde falan vardı yani. Maalesef böyle bozulmuş. Şimdi parça nereden buldum diye soracak olursanız şöyle görmüş olduğunuz gibi ben böyle her gördüğüm çakmaklardan böyle parça niyetine sökmüyorum. Böyle artık kırılmış, tamir edilemeyecek bir hale gelmiş. Böyle artık işe yaramaz ve kullanılamaz hale gelmiş çakmaklardan böyle yedek parça niyetine falan söküyorum işte böyle. Yani böyle artık kırılmış, paramparça olmuş, artık işe yaramaz ve tamir edilemeyecek bir hale gelmiş çakmaklardan söküyorum. Ben bunu da bir kakao çakmaktan sökmüştüm. Onu da söyleyeyim. Şimdi videomuza geçecek olursak şöyle yanımda iki tane çakmak taşı var ve bunları neden getirdiğimi de anlatacağım. Hemen videomuza başlayacağım ve hemen getir getirmez şu iki tane çakmak taşını getirip onu alacağım. Çünkü bir tanesi yeterli ama diğerini neden getirdiğimi şimdi anlatacağım. Hemen başlıyorum. Şundan dolayı bu ikisini getirdim. Şimdi bu şöyle. Şimdi daha önce ben bu seyyar satıcıdan almıştım. Bu da evde daha önceden vardı ama poşetin içinde durunca yırtıldı. Ben de bunu bantlamak zorunda kaldım. İşte böyle oldu. Bunu da kesinlikle bunu israf etmeyeceğim. Çünkü ben israfa karşı olduğumdan dolayı. Çünkü ben israfa karşı olduğum için bunu bitirmek kesinlikle şu diğerini kullanmayacağım. Yani onu da söyleyeyim. Çünkü ben israfa karşı olduğum için kesinlikle kesinlikle bunu bitirmeden bunu kullanmayacağım. Onu da söylüyorum. Evet. Yani bu çakmak taşı bitene kadar bunu kullanayım. Bu bittikten sonra artık bunu kullanmaya başlayacağım. Evet. Lafı daha fazla uzatmadan başlıyorum. Şimdi hemen bunu sökmeye başlayalım. Evet, bir kere daha alacağım. Eğer işe yaramazsa bu sefer penseyle yardım olacağım. Galiba çıkaramayacağım. Neyse, ben penseyi kullanayım. Evet. Geldi. Evet. Bakın. Görmüş olduğunuz gibi içi boş. Yani buraya bir tane çakmak taşı yerleştireceğim. Evet. Hani daha önce falan işte böyle. Evet. Tamir edeceğim.
Yani daha önceden ben bunu denemiştim ama şey bu, evet, internette yaptığım araştırmaya göre bunun bilmiyorum piyasa var mı ama onu da bilmiyoruz. Ama ben şimdiden söyleyeyim, yani bu Clipper çakmakları uygun falan değil. Onu da söyleyeyim. O yüzden ne diyeceğiz şimdi? Evet, şimdi bunu kaldırıyorum. Şimdi bunu buraya yerleştireceğim. Maalesef yine çıktı. Bir daha deneyeceğim. Bu sefer de uçurdum. Gene ben sana yardım alacağım. Evet, sayın izleyiciler.
Bir daha deneyeceğim. Eğer olmazsa artık vazgeçeceğim. Dikkatli bakmamışım. Dur, bunu birazcık açarsa belki olur, az bir şey. Hadi. Evet, bugünkü videom bu kadardı. Maalesef şurayı görüyorsunuz. Şurayı sökerken dikkatli bakmamışım galiba, işte şurası. Çakman bakın görmüş olduğunuz gibi olmuyor. Evet, bu kadar. Maalesef buradaki şu uç kısımdaki ya şuradaki yani tekerlek dediğim ha şuradaki ya çarkın değişmesi gerekiyor. Bu komple böyle şöyle gidecek artık. Her neyse. Yani bu şekilde yaptım artık. Olmadı maalesef. Buraya geçmedi. Bugünkü videom bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay. Elimden gelen her şeyi yaptım. Videom bu kadardı. Görüşürüz.